Bugün sizlere dondurucuya koyduğum bamyalarımla bamya yemeğini nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. İyi seyirler. Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazdan koyduğum bamyalarımı nasıl pişirdiğimi göstermek istiyorum. Öncelikle malzemelerim, bir tane soğanım var, yemeklik doğradım. 4 yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Onları birazdan kavurmaya başlayacağım. Bir tane domatesim var, böyle domates pürem var. Dondurucuya koydum, onu çıkarttım. Bunları biliyorsunuz pet bardaklara koyup da donduruyorum. Bir poşet böyle bir kilo kadar bamyam var. Bir tane yarım limonum var. Ve bir çorba kaşığı domates salçası ile biber salçası. Domates salçası daha fazla, biber salçası. Bu kadar malzemelerim. Bir de tabii ki tuz ekleyeceğim. Şimdi kavurmaya başlıyorum. Onun altını açtım. Bir güzel önce soğanlarımı kavuracağım. Bu sırada sıcak suyumu koydum çaydanlığıma. Çünkü sıcak su dökeceğim bamyalarımı koyduktan sonra. Şimdi bir güzel kavrulsun. Bamyalarımı da poşetten çıkarttım, göstermek istiyorum. Temizledikten sonra güzelce yıkıyorum. Bir de sıcak suyun içine koyuyorum. Sonra soğuk suya koyuyorum. Çoklama yapıyorum. Çok güzel. Ben her sene böyle yapıyorum dondurucuya koyduğum zaman. Sonra her zaman söylediğim gibi çok güzel soğutup ondan sonra poşetliyorum. Yani bazıları çiğden koyuyor ama ben böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Daha yeşil yeşil duruyor. Daha güzel duruyor. Bir de böyle deneyin isterseniz. Yani fikir olsun diye gösteriyorum size. Ben şimdi soğanımı kavrulurken bugün kıyma koymayacağım. İsterseniz kıymalı yapabilirsiniz. İsterseniz kuşbaşı yapabilirsiniz. Ben bugün sadece sade bir bamya yemeği yapmak istiyorum, domatesli. Öyle. Ama isterseniz kıyma da koyabilirsiniz. Her türlü yapabilirsiniz. Şimdi güzelce biraz daha kavrulması gerekiyor soğanlarımın. Soğanlarım kavruldu. Şöyle bir kaşık salçam da iyice kokusunu çıkana kadar kavurmamız lazım. Biliyorsunuz salçayı iyice kavurmamız lazım. Yoksa ekşi bir tat olur yemeklerimizde. Salçanın kavrulması çok önemli. İyice kavuralım. Böyle tuzumu da koyuyorum. Şeker kaşığının yarısı kadar koyuyorum. Gerekirse tekrar koyarız. Yarım şeker kaşığı yeterli. Herkese şimdi bazıları çok tuzlu yiyor, bazıları az. O yüzden yarım koyun. Ondan siz kendi ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Yani tuzu bana bakaraktan eklemeyin. Her zaman kendi ağız tadınıza göre ekleyin.
Şöyle iyice kavurayım. İyice kavruldu salçam. Şöyle domatesim var. Şöyle poşete koyduğum. Önce karton bardaklarıma koyuyorum, donduruyorum. Sonra buzluğuma koyuyorum. Onu da güzelce yumuşasın. Ne koyuyorum? Domatesim eridi güzelce şöyle. Şimdi böyle bir yarım çay kaşığı kadar bir kırmızı biber koymak istiyorum. Çok az hemen. Ucuna koysanız yeterli. Lezzet versin. Şimdi bamyalarımı koyuyorum. Hemen dondurucudan çıkar çıkmaz hiç çözdürmüyoruz. Şöyle. Sıcak suyum hazırdı zaten. Üzerine döküyorum. Hafif üstüne çıkacak kadar, yani çok fazla böyle cümbür cümbür su olmasın. Hafif böyle üzerine çıkmayacak kadar hafif olacak. Şöyle görüyorsunuz. Dur. Hiç ellemiyorum şimdi bamyamı. Limonumu sıkıyorum. Benim çok sulu limonlarım. O yüzden yarım sıktım ama azsa limonunuzun suyu bir tane yeterli olur. Şimdi ocağımın altını açtım tamamen. Çünkü yemeğim kaynaması gerekiyor. Kaynayınca kısacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekleyeceğim. Ve bamyamı gösteriyorum. Başladı artık kaynamaya. Kısacağım ateşini. Ateş ocağımın altını. Artık kendi kendine pişecek. Hiçbir zaman karıştırmayın. Kendi halinde pişmesini. Ben şimdi saat tutacağım. Ne kadar kaynattığımı da ne kadar pişirdiğimi de size söyleyeceğim. Tam 40 dakika oldu. Artık pişti. Hiç ellemedim. Hiç kaşık sürmedim. 40 dakika kısık ateşte kendi kendine pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Kapattım. Biraz dinlensin. Ondan sonra servis yapacağım. Görüyorsunuz hiç dağılma olmadı. Görüyorsunuz harika. Şimdi biraz dinlensin. Ondan sonra servis yapacağım. Bamyalarımın böyle hiç karıştırmıyorum. Kısık ateşte hala devam ediyor kaynamaya. Yemeğimi dinlendirdim. 15-20 dakika görüyorsunuz hiç dağılmadı. Hiç kaşık vurmadım. Kendi kendine 40 dakikada pişti. Sonra kapattım ocağımın altını 20 dakikada, 15-20 dakikada dinlendirdim. Şimdi servis edeceğim. Şöyle tabağıma alayım. Şöyle göstermek istiyorum. Ne bir dağılma, ne bir sünme hiçbir şekilde yok. Siz de eğer benim tarifimle dondurucuya koyup aynı şekilde pişirirseniz hiçbir şekilde ne dağılmaz ne sünme olmaz. Görüyorsunuz rengini harika bir şekilde, tadı da çok güzel. Limonu her şeyiyle çok lezzetli. Tuzu falan da çok iyi olmuş. Ben biraz önce denedim. Şöyle Çatalla da göstereyim. Görüyorsunuz hiç dağılma yok. Ama yumuşak, gayet iyi. Yumuşaması iyi ama dağılmıyor. Çok güzel bir şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.